Evet sayın seyirciler, esnafın sıkıntısını, derdini dinlemek için bugün Mehmet amcanın yanındayız. Nedir sıkıntın amcacığım?
Eski insanlar gelir idi.
Hı hı.
Buradan alışveriş ederler, hayırlı işler deyip gider idi.
E şimdi gelip senden alışveriş yapmıyorlar mı?
Yapıyorlar da hayırlı işler deyip gitmiyorlar.
Ya bu mu amca senin sıkıntı?
He, İnsan bir hayırlı işler der, bir güler yüz gösterir. Ama
Amca, dayım bir saniye müsaade eder misin? <clears throat> Çok önemli bir konu benim için. E, efendim merhabalar. Benim adım Mecnun Çınar. Ben e, defalarca dünyayı kurtarmış bir kahraman olarak kendimi size tanıtmak isterim. Mecnun Çınar benim adım. E, dünyayı kurtardım defalarca. E, ve benim ve benim bu dünyayla ilgili sıkıntılarım artık saymakla bitmez. Bu dünyayı kurtardım kurtardım, hiç kimseye anlatmadım. Artık dedim ki zamanı gelmiştir. İnsanların da bunu bilmeye hakkı var düşüncesiyle.
E yani şimdi siz...
Girme girme, hiç girme, hiç girme araya. Girme şimdi. E, benim Marduk'tan tanıdıklarım var efendim. Marduklu dostlarım var benim kendim. Marduk'taki insanlar mesela o kadar içine kapanıp öyle kendi dünyalarında yaşayan insanlar ki dış dünyayla bağlantılarını kopardıkları için sizleri isterseniz oraya götüreyim diyeceğim ama ge- gelmez, gelmeyin bence. Çünkü onlarla böyle bir aralarınızda bir şey olabilir, sıkıntı olabilir. Uzay gemisi patlatmışlığım var benim. Uzaya çıktım, Ay'a gittim, Mars'a gittim, Güneş'i sıvazladım. Şimdi uzay gemisi patlatmış bir insanım. Geçen kaptan gelmiş bizim eve. Beni hayatımı şey yapmakla tehdit ediyor beni. Ondan sonra Allah'tan zombiler yedi onu.
Neye gülüyorsun lan mal gibi? Mal mı gülüyorsun sen? Ne gülüyorsun lan?
Abi ne yapmışsın sen öyle ya?
Ne yapmışım öyle ya?
Abi fenomen olmuşsun.
Fenomen? Ne diyorsun ya? E ben kahraman olacaktım. Niye ara fenomen oldum ya?
Abi şuna bir baksana. İnternette herkes seni konuşuyor ya.
Dünyamızda kahraman kalmadı. Ha, yeni kahramanlar yetiştirilebilir mi? Yetiştirilebilir. Evet, yeni kahramanlar yetiştirebiliriz. Dünyada var yine biraz kahraman. Kendince kahramanlar var ama onlar da birer lezzetli çipet pet değiller sonuçta. Ya benim kahramanlıklarımdan hiç mi bahsetmediler?
Ya yok abi ne kahramanlığı. Yani çok affedersin ama maymun etmişsin kendini abi ya. Özellikle o sonda Michael Jackson taklidi yapan Sibel Can taklidi yapmasan daha iyi olurdu. Orada iyice madar olmuşsun yani.
Yerler kaymıyordu orada işte. Yerler kaymıyordu. Yerler kaysaydı... Yerler kaymasa... Ya Allah kahretmesin ya. Madem geçmiş hatırlanmıyor, biz o zaman yeni kahramanlıklar yaparız. Ha. Son bir acaba denizden yeni çıkmış e, fok taklidi yapmayın mı?